Açtı yeşil çiçekler görünüyor gölbaşı. Açtı yeşil çiçekler görünüyor gölbaşı. Ayrıldım sevgilimden dinmez gözümün yaşında, dinmez gözümün yaşı. Gemi geliyor gemi, açtı beyaz yelkeni. Gemi geliyor gemi, açtı beyaz yelkeni. Orta boylu sevgilim, unutamıyorum seni de unutamıyorum seni. Orta boylu sevgilim, ince bellisin ince. Orta boylu sevgilim, ince bellisin ince. Uyuyorum uyanıyorum, aklımdasın yer gecede, aklımdasın yer gece. Yeşil ipek sararım, böyle benim kararım. Zannetme ki unuttu, her gün her an sorarım da her gün her an sorarım.
Gel bakayım. Oh yaşa. Dikkat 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 dikkat. Sasa. Hop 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 hop.
Yeşil ipek dokudum, sen yanımda yoktun. Yeşil ipek dokudum, sen yanımda yoktun. Gönderdiğim mektubu gözyaşıyla okudum da gözyaşıyla okudum. Oy benim emeklerim, düşündüm derin derin. Ara sıra sebat mektubunu beklerim de mektubunu beklerim. Gönderdiğim mektubu söyle yarım bulasın. Gönderdiğim mektubu söyle yarım bulasın. Aramız uzak düştü, mektup barı yollasın da mektup barı yolla. Penceresi tilberde, sen koydun beni derde. Ayırdı felek bizi, her birimiz bir yerde, her birimiz bir yerde.
Gel oğlum. Oh yaşa. Hop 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 hop. Sosa.
Çektiğimiz ayrılık yetti canıma yetti. Çektiğimiz ayrılık yetti canıma yetti. Ağlayarak sevgilim geldi beni yol dedi de geldi beni yol. Hareket saati geldi, bavulları bağladık. Ayrılırken yarimden ikimiz de ağladık da ikimiz de ağladık.
Gel bakayım. Al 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 yaşa. Oh sosa. Hop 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 hop.